Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, günün öne çıkan haberleri başlıyor. Hazır mıyız? Çaylarımız hazır mı? Günün yorgunluğunu atacağınız harika bir programla daha karşınızdayız. Tabii ki isteğimiz var. Videomuzu beğenmeniz, paylaşmanız, kanalımıza abone olup bize destek olmanız. Haberler gelsin.
Zaten bu zavallı millete bir şeker ver, 1000 sene duasını al.
Efendim İYİ Parti demiş ki hazır bu Dilan Polat skandalı ortaya çıkmışken bu kara para, aklama, yok efendim dolandırıcılık, usulsüzlük, yolsuzluk bunların hepsini araştırmak için bir soru önergesi verelim. Tabii ki AKP'liler ve MHP'liler biz muhalifler verdiğimiz için kabul etmezler. Bundan dolayı da biz 1-0 öne geçeriz. Hazır belediye seçimleri de geliyor ya. Tabii böyle bir soru önergesi vermişler. Erhan Usta İYİ Partili çıkmış konuşmuş. Çok güzel bir konuşma yapmış. Gerçekten beğeniyorum. 10 numara adam. Yani üslubu ve konuşması olarak kendisini tanımıyorum ama. Şimdi her şeye eyvallah. Konuşma bir yerde nerede bu devlet dediği anda bitiyor biliyor musun? Nerede bu dolandırıcılık olurken nerede bu devlet? Sen dedin ya az önce Erhan Ağa. Yani adam İçişleri Bakanlığı arıyor karı, diyor ki 3 dakikada 3 saatte işimizi hallettiler. Devlet orada. Devlet onların yanında. Devlet yolsuzluğu yapanın yanında oluyor. Devlet usulsüzlüğü yapanın yanında, kara parayı aklayanın yanında olmuş oluyor. Eğer bu ülkenin İçişleri Bakanı kalkıp 3 saat içerisinde kara para aklayan bir kadının işini halledebiliyorsa.
Şimdi mesela bir Dilan Polat rezaleti yaşıyoruz. Değil mi? Rezalet derken İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı işin doğru olduğunu bulduğumu söylüyorum. Yani bu küçük bir şey. Türkiye'de yaşananların çok küçük, çok küçük sembolik bir örneği. Ama bunların nasıl rol modeli olduğu, nasıl işte zamanın İçişleri Bakanı'yla böyle 3 saat içerisinde istediği şekilde konusunu gündeme görüşebildiği konusu da sizin takdirlerinize arz ediyorum. Yani devlet neredeydi? Yani Dilan Polat meselesini bir tane avukat çıkartıyor. Bu devletin masağı yok mu? Yani Dilan Polat meselesi küçük de bu küçüğü dahi çıkartamıyor. Gelir idaresi yok mu? Teftiş kurulları yok mu? Milyonlarca lira para harcıyoruz. 3 bin lira, 5 bin lira vergi veriyor bu insanlar. Ve bunları göstere göstere yapıyorlar. Nerede bu devletin kurumları? İşte siz bunların üzerine gitmezseniz Türkiye işte uyuşturucuyla, şunla bununla, kara parayla anılır. Bunun bedelini kim çekiyor değerli arkadaşlar? Bunun bedelini millet olarak ödüyoruz. Güvensizlik olarak ödüyoruz. Risk primi olarak ödüyoruz. Bakın en son hazine %42,2 ile borçlandı 2 yıllıkta. Yıllık faizi %42. Döviz cinsinde %10.
Tamamlayın Sayın Usta.
Bu ülke döviz cinsinden %10'un üzerinde borçlanıyor. Bu güvensizlik ortamının yarattığı bir şey bu. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Fakirin fukaranın üzerine biniyor Mehmet Şimşek. KDV artırdı, ÖTV artırıyor, harçlar artırıyor, bilmem ne artırıyor. Kardeşim Komisyonda söyledim. Niye bu alanın üzerine gitmiyorsunuz? Burada kocaman bir vergilendirilmemiş alan var. Bunların üzerine niye gidilmiyor da vatandaşın üzerine gidiliyor? Vatandaşa ceza kesiliyor. Gençlere KYK borcunu ödemedi diye gençlere haciz gelen bir ülke yaşıyoruz. Milyarlarca dolar oralarda paralar var.
Bu o İçişleri Bakanı'nın da kandırıldığını gösteriyor. Tamam mı? Bizim İçişleri Bakanı telefonu eline alıyor. Yanında bir tane çocuk vardı ya hani YouTube'da video çekiyor. Onun fotoğrafını çekiyor. Sonra hemen fotoğraf düşüyor ya, çocuğun kimlik numarası, nerede okumuş, ne fışkı yemiş, hepsi ortaya çıkıyor. 4-5 tane fotoğrafı falan. Çocuk böyle yapıyor. Sayın Bakanım, bakanım bu ne, çok korktum. Bu kadar her şeye hakim ama Dilan Polat'la Engin Polat'ın kara para kaçırdığını bizim Süleyman bilmiyor. Ondan sonra da sen kalkıyorsun mecliste önerge veriyorsun. Diyorsun ki biz bunu araştıralım. AKP ve MHP de hayır diyor. Şimdi burada iki haber var. Bir, siz soru önergesini verdiniz. AKP ve MHP kara para aklamanın, dolandırıcılık yapanların araştırılmasını istemediği için mi kabul etmedi, yoksa siz zaten meclis gündemine bu gelecekti. Tamam mı? Başka bir haberde de o yazıyor. Diyelim ki bir hafta sonra gelecekti ama öne çekmek istediniz, bunu mu kabul etmediler? Şimdi bu iki haber arasında gidip geliyorum. Abi ne farkı var diyebilirsiniz. Şu farkı var kardeşim. Zaten bir hafta sonra meclis gündemine geldiğinde hani bunu AK Parti ve MHP kabul ederse bizim bugün bunu tartışmamızın, bağırıp çağırmamızın bir önemi kalmıyor. Buradan İYİ Parti'nin kendisine bir çıkar ve menfaat elde ettiği ortaya çıkıyor. Olaya bakarken böyle bakacaksın. Zaten bir hafta sonra bu önerge gelecek. Abi bir hafta öne çekmişler. Ya bir hafta öne çeksen ne olur, çekmesen ne olur? Dolandırıcılık, yolsuzluk, usulsüzlük, kara para aklama, mail order 23 senelik AKP hükümeti döneminde oluyor. Ve bunlar bunları yapıp zengin olurken iktidarda AKP var. Ve AKP'nin bakanları bunların işini 3 saat içerisinde hallediyor. Sen de çıkıyorsun, devlet nerede? Nerede devlet? Devlet, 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 devlet. Devlet fakir fukaranın hırtlegine biner. Devlet gider fakir fukaranın elindeki ekmeğini alır. Değil mi? Devlet gider elektrik, su, doğalgaz faturasını ödeyemeyen, şimdi diyeceksin devletle ne alakası var? Oraları da özelleştirdik. Evet. Kendi kendimle çeliştim. Nereden örnek? Oğlum her yeri özelleştirmişiz lan. Örnek veremedim. Hele bir fırçayı çekeyim. Kafam bir yerine gelsin.
Devlet. Oğlum devlet ne yapardı lan? Allah Allah. Devlet ne yapardı ki? Tövbe tövbe. İyi o zaman. Konu bitti yani. Demek ki devletin yapacak bir şeyi yok. Efendim dünkü videomuzun konusuydu. İYİ Partili milletvekili Nebi Hatipoğlu. Nebi Hatipoğlu AKP'ye geçti. Seçimden önce geçmem dedi. Seçimden sonra geçti. Ne oldu peki? Detaylar bir bir gelmeye başladı. Biz dünkü videomuzun içerisine koyamamıştık ama dedik bir ekran resmi olarak koyalım. Hani belki ekrana dikkatli bakan arkadaşlar orada aradaki parayı, transfer ücretini görürler. Şimdi arkadaşlar İYİ Partili başka bir milletvekili diyor ki parayla diyor transfer yapıyorlar diyor. Mustafa Varank. Mustafa Varank'ın adı geçiyor. İddialar o yönde. Efendim gitmiş bu Nebi Hatipoğlu'nun fabrikasında Nebi ile görüşmüş. Nebi'ye 50 milyon dolar gibi bir teşvik çıkmış devletten. Ve bu
Oyuncularından biri İdris Nebi Hatipoğlu'dur, Eskişehir Milletvekili. Bir diğer oyuncusu ve hatta arabulucusu ise Bursa Milletvekili Mustafa Varank'tır. Sayın Varank benim gibi Bursa Milletvekilidir. Bugüne kadar henüz bizlerle doğru dürüst merhaba etmemişken nedense 26 Eylül günü Sayın Hatipoğlu'nu Eskişehir'deki fabrikasında ziyaret etmiştir. Masumane olduğu zannedilen bu ziyaretin tesadüf olmadığını elbette hissetmiştik. Bu ziyaret aslında arabuluculuk faaliyetleri sonucunda Nebi Hatipoğlu 2 Kasım 2023'te bugün partimizden istifa ederek bugün resmen AK Parti'ye katılmıştır. Bu transfer bana göre şaibeli bir transferdir. Neden söylüyorum biliyor musunuz? Saygıdeğer milletvekilleri, elimde kamuyu aydınlatma platformu, yani KAP'ın bir belgesi var. Ben bu belgeyi milletimizin takdirine sunuyorum. 3. ayın 24'ü 2023 tarihinde güneş enerjisi camları yatırımı ile ilgili olarak dikkatinize sunuyorum. 1 milyar 35 milyon TL ve bunu %25 artırılması ile ilgili bunu içeren stratejik teşvik belgesi başvurusu 10. ayın 25'inde. Sayın Yenişehirlioğlu, dikkatle dinleyin. 10. ayın 25'inde onaylanmıştır.
Demek ki Nebi Hatipoğlu, bugün sizin hoş geldiniz dediğiniz Nebi Hatipoğlu transfer ücretini peşin almıştır. Aslında bu belge bir transfer belgesidir. Aslında bu belge bir utanç belgesidir. Bu belge 1.3 milyar TL, yani yaklaşık 50 milyon dolar. Ünal Kaptan, Türkiye'de kaç futbolcu var bu bedelde? Nasıl bir transferdir bu? Bir sözüm de AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Bahadır Yenişehirlioğlu'nadır.
50 milyon doları almış Nebi, karşılığında da AKP'ye geçmiş. 100 yılın transferi. 100 yılın transferi arkadaşlar. Tabii. Futbolcuyum diyenler, futbol oynuyorum, para kazanıyorum diyenler. Arda Gülerler, siz kimsiniz kardeşim? Kimsiniz siz ya? <laughs> Allah aşkına. Adamı görmüyor musun? Arda'nın 19 bin, Arda kaç para aldı? 23 bin mi aldı? 25 bin mi? Gittiği Real Madrid'e transfer olduğu ülkede bir milletvekili İYİ Parti'den AKP'ye geçmek için 50 milyon dolar alıyor. Aldığı para buna tekabül ediyor. 1.3 milyon TL mi? Öyle bir para. Milyar mı milyon mu? Ola bilmediğimiz için karıştırıyoruz. Fakir ne anlar paradan. Neyse siz anladınız. İtiraz ediyor İYİ Partililer. Kızıyor. Hepsinin hersi çıkmış. He. <laughs> Niye kızıyorsunuz la? Kıskandınız mı? He? Şimdi burada Meral Akşener'i 50 milyona sattı gitti diye mi kızıyorsunuz? Yoksa ya kardeşim yani adam 50 milyon aldıysa 100 yılın transferini yaptı. Hani bize de teklif etsinler biz de gidelim diye düşündüğünüz için mi kızıyorsunuz? Size teklif gelmiyor ya, bu sizi rahatsız mı ediyor? Babacığım bak, su akarken testini doldur demişler. Adam su akarken testisini doldurmuş. Şimdi buradan şunu anlayabiliriz. Tabi bunların hepsi birer iddia <laughs> diyerek altını çizeyim, ne olur ne olmaz. Şimdi <laughs> şöyle bir durum var. İş adamı olanlar, paraya ihtiyaç duyanlar, işiyle ilgili problem yaşayanlar ve milletvekili olanlar, muhalif olanlar. Bunu sadece transfer olarak düşünmeyin arkadaşlar. Eğer AKP 50 milyon dolar para verip, teşvik verip bu adamı İYİ Parti'den AK Parti'ye alıyorsa transfer yapmayıp, yani başka bir partiden AKP'ye geçirmeyip bulunduğu partinin içerisinde tutup üstüne bir de parayı verip ondan her türlü bilgileri, belgeleri alabilir. Tamam mı kardeşim? Olaya böyle bakacaksın. Olaya transfer yönünden bakarsan yanılırsın.
Bu tarz adamlar her zaman senin partine geçtiği zaman işe yaramaz. Biraz da orada olması lazım. Geçenler, geçecekler ayrı, geçmeyip kalıp AKP'ye çalışacaklar ayrı. Olaya böyle bak. Olaya böyle bak. Yani reis isterse hepinizi satın alır. Reis kimi isterse onu alır. Tamam. Olaya böyle bakıyoruz. Tabii olaya böyle bakarken biz bu teşviki hangi bankanın verdiğine odaklanalım ve bu 50 milyon dolarlık paradan yani birileri sakal aldı mı acaba? Ha? Hani bankadan o parayı alman için sana 50 milyonluk teşviki çıkarmak için bir mesai harcar birileri. Telefon alo der. Tamam mı mesela? Bu bizim adam, verin falan. Bunun karşılığında da sen mahcup olmamak için hani biraz sakal ateşlersin. Biraz derken oğlum 100 lira 200 lira değil, hani 3 milyon 5 milyon 10 milyon falan böyle paralar. Acaba kim aldı? Merak ettim yani. Ya benimki merak yani. Doğrudur değildir bilmiyorum ama ya ben olsam alırdım mesela. Ben bir adama 50 milyon dolar para çektirirsem bankadan derdim lan oğlum onunu da bize ateşle, ekmek parası. Tamam mı hani? Ben yaparım ama AK Partililer yapmaz. Onlar temiz düzgün insan. Efendim Artvin Yusufeli'nde yaşanan olay. Kaymakam dönerciye gitmiş, döner yemiş. Tabağı silmiş süpürmüş. Ondan sonra da ben bu döneri beğenmedim demiş. Hesabı ödemeden çıkmış gitmiş. Yani ben devletim. Benden para alamazsın diyememiş de ben bu döneri beğenmedim. Madem sen bu döneri beğenmedin, değil mi? Buraya ilk kez mi geliyorsun? İlk kez mi geliyorsun oraya? İlk defa mı oranın dönerini yiyorsun? Sağdan soldan duydun. Birileri sana önerdi, geldin. Hadi beğenmedin. Parayı vermiyorum ne demek? Vermiyorum ne demek? Yani. Bir de bu döner tescilli dönermiş. Nasıl oluyor bilmiyorum. Kim tescilliyorsa neyse. Tabii hemen soruşturma başlatmışlar kaymakamla ilgili. Kaymakam da tedbir amaçlı Twitter hesabını korumaya almış. <laughs> Millet tabii sögir. Ne yapsın adam? <laughs> O kadar insan küfür edecek, hakaret edecek. Yani uğraşamamış direkt.
Hesabı korumaya almış. Değişik bir ülke gerçekten yani. Yıllar önce aynısı benim bir berber arkadaş var. Türkiye'de başımıza gelmişti. O zamanlar küçüğüz böyle. O da babasının yanında berberlik yapıyor. Her zaman gelen adam. Bak her zaman o dükkana gelen adam. İyi de kankalar ha, bir problem yok. O zaman bu da böyle lisede daha çocuk. Hep de bu çocuğa tıraş oluyor. Zaten bonus kafa kıvırcık. Yaptırdığı da hani saçı yıkıyorsun, yıkadıktan sonra işte fönlüyorsun, kırıklar oluyor ya, kırıkları aldırıyor. Yaptırdığı da bu. Öyle büyük büyük bir tıraş mıraş da yaptırmıyor. Aynısını yaptı çocuk. Gene aynı. Ben dedi beğenmedim lan dedi bunu. Böyle saç mı tıraş edilir dedi. Bastı gitti. Bastı gitti. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ya? Ondan sonra aradan bir ay geçti. Bir ay sonra geldi. Özür diledi. Özür dilerim. Ne oldu? Ya benim o gün param yoktu. Cebimde param yoktu. Param yok da diyemedim. Tıraş olmam gerekiyordu. Böyle bir şey. La oğlum tamam da niye diyemiyorum param yok? Benim param yok desen hangi berber seni tıraş etmeyecek? Ya, tabii biz o zamanlar çocuk olduğumuz için sinirlendik. Küfür ettik arkasından. Ha, sonradan gelip derdini anlatmış. Arkadaşım söylüyor. Böyle böyle. Vallahi bilmiyorum yani. Ben bu konuyu niye anlattım? Kaymakamdan buraya niye? Ey kaymakam! Sen kimsin? Kimsin? Adamı çıldırtma diyeceklerdi. Sakın sen böyle şeylere aldırış etme her zaman. Devlet senin arkanda. Bak biz aynısını yapsaydık bizi dögerlerdi. <laughs> Ama seni dögemezler. Niye? Çünkü sen kaymakamsın. Sen kayarsın. Onun için ne yapıyoruz abi? <laughs> Tamam mı? Kayıyoruz. <laughs> Abi direkt atacaksın görevden. Gözünün yaşına bakmayacaksın. Gözünün yaşına bakarsan diğer kaymakamlar da aynısını yapar. Denetlemeye çıktım der gider. Dönerci dönerci gezerler. Her gün karnını doyurur girerler. Aslında denetlemek lazım. Belki de böyle yapıyorlar. Allah söyletmiş olabilir bana. Efendim Dilan Polat'ın osuruğu koruduğum oldu. Şimdi sıra geldi Dilan Polat'ın etrafında Dilan Polat gibi fenomen olanlara. Şulemsi diye bilinen bu kadın da Dilan Polat'ın arkadaşlarından birisi. Avukat Feyza Hanım'ın ve işte Ali Bey'in paylaşımlarına göre sosyal medyada konuşulan iddialar az buz iddialar değil. 28 yaşında güzellik merkezi olan kadın Land Rover Jeep'e biniyor. Binebilir sonuçta. Ne ki sudan ucuz. Türkiye böyle bir ülke.
Güzellik merkezi ile Land Rover Jeep alabiliyor. 28 tane villasının, 16 tane dairesinin, bir tane helikopterinin olduğuna dair sosyal medyada bilgiler var. Bunlar doğrudur, yalandır orasını bilmiyorum. Bunlar iddia arkadaşlar. Bunun yanı sıra tabii ki Feyza Hanım'ın da paylaştığı Tayyargiller diye bilinen çiftimiz var. Erkek doktor, kadın hemşire mi? Ya da ona benzer bir şey. Ama lüks ve şatafatlı bir hayat. Altlarındaki arabalar, gene güzellik merkezi veya sağlıklı yaşam üzerine bir şeyler. Yani anlamak mümkün değil. Anlamak mümkün değil. Yani güzellik merkezi açmayla bu kadar para kazanılıyorsa bu millet salak mı? Bu millet salak mı? Neden asgari ücretle çalışıyor? Soruyorum. 10-15 kişi az buz biriktirdiğiniz paraları bir kenara koyup bunlarla beraber ortak bir güzellik merkezi açsanız, he? Sizin de altınızda Land Rover Jeep'iniz olabilir. Neden olmasın? He? Siz de anası, babası, bibisi, halası, dedesi, teyzesi Umre'ye götürebilirsiniz. Zaten bu Umre sanki şey gibi geldi bana. Böyle ya abi bak şunu söyleyeyim. Açık olsun kapalı olsun. Benim umurumda bile değil. Ben din adına yapılan ne varsa hepsinin yalan dolan olduğunu düşünüyorum. Umre'de, hacda, şu anki günümüzde. Hepsi sadece takipçi toplamak için yapılan, bir yerlere oynamak için yapılan şeyler olduğunu düşünüyorum. Benim burada takıldığım nokta Dilan Polat'ın osuruğunu kim koordine etti? Dilan Polat sadece sözleriyle mi buna sebep oldu? Ya da Dilan Polat üzerinden bu fenomenlere bir operasyon yapılacaktı. Ve bu operasyonu birinin yapması isteniyordu. Bunu da Dilan Polat mı üstlendi? Bilerek veya bilmeyerek. Ya belki bu işin içerisinden Dilan Polat sıyrılabilir. Önümüzdeki günlerde Dilan Polat'ın serbest kaldığını duyarsak şaşırmayalım. Yani akıl alır gibi değil ya. Ya sen bir şeylere imza atacaksın. Atmış olduğun imzanın ne olduğunu bilmeyeceksin. Ay kızlar, AVM'de 750 bin lira harcıyorum günde. Engin, bana uçak al falan. Yani daha düne kadar sıvacı olan Engin uçak alıyor. Yani bir kadın salak da olsa demez mi Engin? Bu paranın kaynağı nereden geliyor? Demez mi bunu? Der değil mi? Bu hiç demiyor, böyle bir şey yok. Ben bilmiyorum, bana buraya imza at dediler, attım falan. Şimdi acaba insanın aklına şu geliyor. Dilan Polat'la Engin Polat'ı buraya getiren güç bunun gibi kimleri buralara getirdi? Bak şu anda da iddia, tabi bunlar birer iddia. Sosyal medyada millet fenomenlerin peşine düşmüş. Şulemsi ve işte bu tayyargillere.
Bunlara da bir bakılsın falan. Avukatlar paylaşımlar yapıyor sosyal medya videoları üzerinden falan. Dönüp biz de şu soruyu soruyoruz. Baba, bu kadar insan varken neden bunlar seçildi? Ve neden bunlar böyle lüks hayat yaşamasına müsaade edildi? Bu hayatı bunlara yaşatan kim? Kim? Bak ben kelim. Kelim ben, kel. <laughs> Saç ektiremiyorum. Para yok. Para yok. Kelim ben. Cıbız kafam, cıbız. Ya hey yavrum hey. Ben de isterim öyle lüks hayat. Ben de isterim öyle şatafatlı hayat. Ama nerede yok. Ama ben kelim. Ya düşün. AKP'liler arasında Gazze-Filistin kavgası. Bir tarafta eski AKP'li Mehmet Metiner, diğer tarafta eski AKP'li veya yeni AKP'li veya hala AKP'li İHH'nın başkanı Bülent Yıldırım. Mavi Marmara skandalını biliyorsunuz arkadaşlar. Mavi Marmara'da millete gazı verip İsrail'in üzerine gönderen, sözde Filistin'e yardıma gidiyoruz diye gemiye binenler İsrailli askerler tarafından saldırıya uğrayınca ne olmuştu? He? Geri dönmüşlerdi. 9 tane şehit vermiştik. 20 milyon dolara hepsinin üstü çizildi. Bana mı sordunuz lan giderken denildi. Gönderirken ey İsrail sen kimsin demişti. İsrail kim olduğunu gösterince de bana mı sordunuz lan giderken dedi. <laughs> Ya <laughs> Müslümanlar hem İsrail'den tokat yedi hem de onları gönderenlerden tokat yedi. Neyse. Tabii şimdi bunlar gitmişler İncirlik üstüne. Dünkü videomuzda haberini yapmıştık ya, Bülent Yıldırım ve tayfasıymış bunlar. Ya Allah Bismillah Allahu Akbar diyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Filistin, Filistin. Sonuçta gitmişler İncirlik üstüne saldırmışlar. Polis de bunlara vermiş gazı, vermiş gazı. Salya, sümük, fırtık nasıl ağlıyorlar? Hüngür gazın da etkisiyle. Tabii Bülent Yıldırım çıkmış. Emniyet müdürümüz o gazı atanlara gerekeni yapsın tarzında buna benzer bir açıklama yapmış. Tabii ki Mehmet Metiner diyor, baba sen kimsin? Devletin memuruna emir veriyorsun. Hayırdır baba? Orada Bülent Yıldırım şunu demiş, Gazze'den çocukları ve kadınları çıkartın. Mehmet Metiner de diyor ki sen kimsin ya buna karar veriyorsun? İsrail'de, Amerika'da Gazze'den kadınların ve çocukların çıkmasını istiyor. Hayırdır yani, buradan subliminal bir mesaj gönderiyor. Sen kime hizmet ediyorsun bilo diyor. Tamam. Olayı değerlendirirken böyle değerlendirin. Sen kime hizmet ediyorsun? İsrail'le Amerika'nın söylediğinin aynısını söylüyorsun. Ama elinde Filistin bayrağı var. Bir düşünün bakalım arkadaşlar. Bir düşünün bakalım. Kimin kime hizmet ettiği belli değil. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Ya.
Tabii ki bu üslubun doğru bir üslup değil, kendine gel tarzında uyarılar. Bakalım bizim Bülent Yıldırım, Ümit Özdağ söylediklerini Mehmet Metiner'e de söyleyebilecek mi? Tabii. İşte Ümit Özdağ oradakilere yuhlatıyordu. Tabii. Seninle de hesaplaşacağız deyip tehdit ediyordu. Bakalım Mehmet Metiner'e aynısını yapabilecek mi? Göreceğiz. Göreceğiz Bülent Yıldırım. Hadi buyur. Mehmet Metiner'e gereken cevabı ver. Mehmet Metiner'i de tehdit et bakalım. Edebiliyor mu? Yani ona göre diyelim. Lan Bülent'in arkası sağlammış yani. Değil mi? Ya da bu sizin aranızda danışıklı dövüşte bizim haberimiz mi yok Bülent? He? Mehmet Metiner abi oradan tepki göstereceksen oradan ona tepki göstereceksin, ortalık karışacak falan mı Bülent? Böyle mi düşünelim? Bana ne lan?
Evet, herkese selamlar, güzel enerjiler. Bir süre uzak kalmak bana iyi gelecek. Size kocaman enerjiler gönderiyorum.